Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Emma ba'd. Kıymetli kardeşlerim, Ramazan ayınız mübarek olsun. Yüce Mevla tutmuş olduğunuz oruçlarınızı, kılmış olduğunuz namazlarınızı, yapılan tüm hayır hasenatları dergah izzetinde en güzel bir şekilde kabul eylesin. Tabii zor dönemlerden geçiyoruz. Koronavirüs, Rabbim inşallah en yakın zamanda tüm İslam aleminden bu virüsü kaldırıversin diye dua ediyoruz. Tabii bu virüs ve bu mikropla beraber ister istemez eve çekilmeler oldu, işinden olan kardeşlerimiz oldu, ihtiyaç sahibi olan kardeşlerimizin sayısı arttı. Tabii bizler de bu manada sizleri yardıma teşvik ediyoruz. Mahallenizde, sokağınızda, beldenizde, kariyenizde siz bilirsiniz, ihtiyaç sahibi olan kardeşlerimizi lütfen görünüz. Çünkü bu mümin olmanın gereğidir, iman etmenin gereğidir. Çünkü iman edenler çevresindeki insanları gözetler, onları görür ve mallarını onlarla paylaşırlar. Bugün 10-15 dakikalık bir çekim olacak. Şöyle bir başlık seçtim. Acaba bir kimse neden infak edemez? Bir kimse acaba neden sadaka veya zekat veremez? Bunun sebebi nedir? Bunun üzerinde şöyle kısaca durmak istiyorum. Kardeşlerim, Allah'ın geri ödemeyeceğini düşünen insanlar sadaka veremez, infak edemez, zekat veremez. Güven meselesidir. Güvenmeyenler veremez. İnfak, sadaka vermek güven meselesidir. Siz kime borç verirsiniz? Güvendiğiniz insana, ödeyeceğine inandığınız insana borç verirsiniz, öyle değil mi? Peki Allah'a güvenmiyor musunuz? Allah'ın sana fazlasıyla vereceğine sen iman etmiyor musun? İnandım, Allah'ı kabul ediyorum, iman ettim ama Allah'a güvenmiyorum, haşa. Böyle bir iman olur mu kardeşlerim? Bu iman mıdır? Allah'a inandım ama ona güvenmiyorum. İşte infak doğrudan imanla alakalı bir konudur. Öyleyse aslında imkanla alakalı değildir. Bu cümleyi hep söylerim. İnfak, vermek imanla alakalı değildir. İmkanla alakalı değildir. İmanla alakalı bir meseledir.
Hocam bir örnek verir misiniz? Bir insan Allah'a yakinen iman eder, Allah'a güvenir ve iman ederse vereceği mutlaka bir şeyler bulur. Bakın, malı yoksa bilgisinden verir. Bilgisi yoksa bedeninden verir. Gülümseyerek verir. Darda kalmış bir insanı manevi manada rahatlatır. Onunla hasbihal eder, öyle verir. Tecrübesinden verir. Veya zenginse malından verir. Verecek olan insan verir kardeşlerim. Demek ki imkanla alakalı değilmiş bu mesele. İmanla alakalı bir meseledir. Öyleyse sorumuz şu idi, konumuz şu idi. Acaba infak edemeyen bir insan neden infak edemez? Neden veremez? Allah'a güven meselesidir. Allah'a güvenmeyen insan infakta bulunamaz. Allah'ın geri ödeyeceğine iman etmeyen insan asla veremez. Öyleyse siz Allah'a iman ettim deyip de nasıl vermezsiniz? Nasıl veremezsiniz? Hele hele şu dönemde, şu zor günlerde paylaşmamız lazım, vermemiz lazım değerli kardeşlerim. Bakın, sahabe-i kiram bizden zengin insan değillerdi. Bizdeki imkan sahabe-i kiramda yoktu. Ama bir mümin kardeşi muhtaç olduğu zaman elindeki imkan ne varsa onu veriveriyordu. Talha bin Ubeydullah bilirsiniz. Hazreti Ebu Bekir Efendimiz. Ama Allah'a onlar yakinen iman eden ve güvenen insanlardı. Öyleyse vermek tamamen imanla alakalı, imkanla alakalı bir mesele değilmiş. Bunu anladık. 2. Azalacağını zannedenler veremez. Aslında bu söz şeytanın sözüdür. Eşşeytanu ya'idukumul fakra. Şeytan daima insana aman verme. Verirsen azalır. Yerine sen nasıl koyacaksın? Fakirleşirsin. Onu kazanmak şöyle şöyle sıkın. Bakın, eşşeytanu ya'idukumul fakra. Demek ki bu söz şeytanın sözüdür. Aslında kardeşlerim, verdikleriniz sizindir. Allah için vermen, Allah için harcaman, Allah için vakfetmen, Allah için infak etmen, serveti, malı, parayı, mülkiyeti aslında baki hale getirmektir. Bunu söylüyorum. Kardeşlerim, Rabbimiz Teala ver de eksilsin, bitsin demiyor. Ver de artırayım diyor. Çünkü vermek artırmaktır. İman mantığı olaya böyle bakıyor. Biliyorsunuz zekatta bir ölçü vardır. 40'ta 1 verilir, öyle değil mi? Rasyonel mantıkla baktığınız zaman 40'ta 1 verdiğiniz zaman 39'a inmesi gerekiyor. Ama iman mantığıyla olaya baktığımız zaman 39'a inmiyor, 400'e çıkıyor. Hocam nasıl olur? 40 milyarda ben 1 milyara verdim. Rasyonel mantıkla 39 bin TL'ye inmesi gerekirken siz bunu 400 bine nasıl çıkardınız? Sizi yaratan Rabbimiz söylüyor. Rabbimiz söylüyor. Men ca'e bil haseneti felehu aşru emsaliha. Biz buna iman ediyoruz bu ayet-i kerime. Ne demektir? Kim Allah için verirse Allah verdiği o hayrı 10'la çarpıyor. Bu da en tabanındadır. Felehu aşru emsaliha, 10'la çarpıyor kardeşlerim. Öyleyse 40'ta 1 verdiğiniz zaman 39'a inmiyor. 40 çarpı 10 400'e çıkıyor. Bu en tabanında olan 70, 700, hatta ed'afen mudaafa buyuruyor Rabbimiz. Kat kat artırıyor. Ama iman meselesidir. Bakın bir ayet-i kerime daha örnek vereceğim. Meselüllezine yunfikune emmâlehum fî sebîlillah. Bu ayet-i kerime gavura verilmiyor, gavura söylenmiyor. İman eden, namazlı, niyazlı, abdestli bizlere söyleniyor. Allah yolunda mallarını infak edenlerin durumu aynen şunun gibidir. Bir örnek veriyor. Kemesele habbe, bir habbeye, bir taneye benzer. Ebed enbetet, siz onu toprağa atarsınız. Seb'a senabil, o yetişir, 7 başak olur. Fi kullu sümbüle mi'etu habbe, her bir başakta Allah 100 adet veririm. Siz diyor bir ekersiniz, ben size 700 veririm. Hangi bir patron verir? Hangi bir ağa verir bunu? Bakın normalde verdiğiniz zaman azalacağını zannediyoruz biz, öyle değil mi? Allahu Teala da korkmayın diyor. Ben verdiğiniz zaman artıracağım onu buyuruyor. Çünkü ayeti kerimede وَمَا أَنْفَقْتُمْ مِنْ شَيْءٍ فَهُوَ يُخْلِفُهُ. Okuduğum ayeti kerime numarayı da söyleyeyim. Sebe suresi 39. ayet. Lütfen bu ayet-i kerimeye bir bakınız. وَمَا أَنْفَقْتُمْ مِنْ شَيْءٍ فَهُوَ يُخْلِفُهُ buyuruyor Rabbimiz. Siz neyi infak eder, neyi verirseniz Allah yerisine en az onun kadar verir. İman meselesi. Öyleyse vermeyen insan neden veremez? Allah'a güvenmeyen insan veremez. Şeytan azaltacağını söyler, onu empoze eder. Bundan dolayı insan veremez. Ama kardeşlerim, Allah almak için istemez. Allah vermek için ister. Allah azaltmak için istemez. Allah artırmak için ister. Allah bir kuluna ver diyorsa, infak et diyorsa ona aslında verecek demektir. Onun için kıymetli kardeşlerim, verdikleriniz sizindir diyoruz. Bir de Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz şöyle buyuruyor. Hani hocam vermek istiyorum ama bir türlü veremiyorum.
Buyuruyor ki Peygamber Efendimiz, her sabah yeryüzüne bir melek iner. Yeryüzüne iki melek iner. Biri der ki ya Rabbil Alemin, malını Allah yolunda, senin yolunda infak eden falan kulun malını artır ya Rabbi diye dua eder. Meleklerin duasını almak ne demektir bilir misiniz? Red olunmayacak demektir. Demek ki her sabah yeryüzüne iki melek iner. Biri ya Rabbi verenin malını artır diye dua ederken, diğer melek de malı olup da malım da malım, malım da malım deyip cimrilik yapan insanın malı için Allah'ım bunun malını telef et, bundaki bereketi al ya Rabbi diye ona böyle duada bulunur. Onun için kardeşlerim, aslında veren insan kazanır, kazanıyor, biz bunu söylüyoruz. Üçüncüsü, şöyle bir soru oluşturmuştuk. Acaba bir insan neden infak edemez? Neden veremez? Üçüncüsü, ellerindeki mala, ellerindeki servete kendi mülkiyeti olarak bakanlar asla infakta bulunamaz. Peki mülk kimindir? Allah'ındır. O zaman senin değilse, Allah'ınsa ki haşa bunda asla bir şüphe yoktur. O zaman sen de servetin de ona aitsin. Elinde sadece bir emanet olarak duruyor. Senin değil ki, elindeki nimetler senin olsaydı Rabbimiz şunu söyler miydi? Sümme letüs'elünne yevme izin anin naim. O gün size vermiş olduğum tüm nimetlerden dolayı ben sizi sual edeceğim, hesabını soracağım. Demek ki ben de benim o elimdeki bütün imkanlarda, elimdeki bütün servette ancak Rabbimize aittir. Biz sadece onun emanetçisi oluyoruz kıymetli kardeşlerim. Çünkü mülkün sahibi O'dur. Kulillahümme malikel mülk. De ki ey Allah'ım, mülkün sahibi sensin. Tu'til mülke men teşâ. Sen dilediğine mülkünü verirsin. Ve tenzi'ul mülke mimmen teşâ ve tu'izzu men teşâ ve tuzillu men teşâ. Dilediğini aziz kılarsın, dilediğini zelil kılarsın. Bütün hayır, bütün güzellikler senin elindedir. İnneke ala kulli şeyin kadir. Allah'ım senin her şeye gücün yeter. Biz buna iman ediyoruz. Öyleyse değerli kardeşlerim, mülk bizim değil. Mülk senin değil. Elindeki imkanlar senin değil. Öyleyse kardeşlerim, Ramazan ayındayız. Çevremizde gerçekten ihtiyaç sahibi olan kardeşlerimiz var. İşinden olan, günübirlik çalışıp da şu anda evine çekilip de bir ekmeğe, bir kilogram efendim süte, ete ihtiyacı olan kardeşlerim var. Onun vebalini lütfen göz ardı etmeyin. Çünkü Rabbimiz bizi zengin kılmışsa, bizi imkanlı kılmışsa bu bir imtihandır. Onları bizim üzerimizden Rabbimiz imtihan ediyor. Dolayısıyla mülk bizim değildir.
Elimizdeki imkanlar bizim değildir. Elimizdeki imkanları güzel kullanalım. Çevremizdeki insanların efendim ihtiyaçlarını giderelim ki Rabbimiz de ahirette kıyamet gününde bizim bir eksiğimizi gidersin kıymetli kardeşlerim. Öyleyse kıymetli kardeşlerim, şunu söylüyoruz. Lütfen istirham ediyoruz. Ramazan ayındayız. İbadetlere, yapılan amellere, yapılan hayır ve hasenatlara 1'e 1 değil, 1'e 10 değil, 1'e 70 değil. Rabbimiz bunu bizim anlayamayacağımız bir şekilde sayı bile vermiyor. O kadar fazla karşılık verecek ki gelin bu Ramazan ayında her bir aile, onlarca demiyorum, 3 tane, 3 aileyi görelim. Ya hocam ben zengin değilim. Tamam, illaki zenginlere seslenmiyorum kardeşlerim. Her insan vereceği bir şey bulabilir mi? Bulabilir. Gelin bu iftarda yarın akşam bir tas çorba, bir pide alalım, komşumuzun kapısını çalalım, Allah için ona ikram edelim. Olmaz mı? Ne olursunuz kardeşlerim. Çünkü verdiğiniz zaman Rabbimiz artırıyor. Yok demeyin. İman meselesidir. İmanı olan kardeşimiz o imkansızlar içerisinde de mutlaka vereceği bir şeyler bulacaktır. Yüce Mevlam elimizdeki mevcut olan imkanları hak yolunda kullanmayı, hayırlı yollarda tasarruf edebilmeyi her birimize nasip eylesin. Yüce Mevlam sizlere hayırlı, bereketli, uzun ömürler ihsan eylesin. Yüce Mevlam dualarımızı Kur'an ayı hürmetine, Ramazan ayı hürmetine dergah hizmetinde en güzel bir şekilde kabul eylesin. Rabbim imanlı bir şekilde yaşamayı, son nefeste de buyurun hep beraber eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve rasuluh diyerek bu güzel kelimelerle son nefesimizi vermeyi, ahirete imanlı bir şekilde irtihal edebilmeyi, cennetiyle cemaliyle müşerref olabilmeyi her birimize nasip eylesin. Ve ahiru davana enilhamdülillahi rabbil alemin.